Bugün genel kurulumuzu Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin gündemini okuyorum arkadaşlar. bir. Açılış. <clears throat> iki. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. üç. Divanın oluşturulması, ibrazı ve oylanması. beş. Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu'nun asil ve yedek üyelerinin seçilmesi. Sabahattin Bey görünüyor.
Başkan yardımcısı.
Sayın İzzet Çakmak. Bu divan oluşturulması kabul edilmiştir. Lütfen arkadaşlar.
Saygıdeğer başkanım, buraya teşrif eden daire başkanlarım, basınımızın güzide mensupları, hepiniz hoş geldiniz diye tüm meslektaşlarıma da bol kazançlar temenni ederek sözlerimi ve açılışımı yapıyorum.
Komisyoncular Derneği Yönetim Kurulu faaliyet raporunu okuyorum arkadaşlar. iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz yılları arasında Uşak Emlakçılar ve Komisyoncular Derneği'nin yönetim kurulunda bulunduğumuz süre zarfında derneğimizin amaçlarına ve Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına uygun olarak çalışmalarımızı sürdürdük. iki bin yedi, iki bin sekiz ve iki bin dokuz yıllarında Türkiye'de ekonomik şartların iyi olmaması durumunda bile yönetim kurulunu aktif bir çalışma faaliyetinde bulunduk. Yönetim kurulunda bulunduğumuz iki bin yedi ve iki bin dokuz yılları arasında derneğimizi Uşak Valiliği, Uşak Belediyesi, Uşak Tapu Müdürlüğü, Uşak Ticaret ve Sanayi Müdürlüğü, Uşak Defterdarlığı, Uşak Adliyesi, Uşak İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Uşak, <clears throat> Uşak Valiliği İl Dernekler Müdürlüğü, Uşak İl Özel İdaresi, Uşak Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası ve Uşak İnşaatçılar Esnaf Odası ve diğer resmi dairelerin tüm müdürlüklerinde en iyi şekilde temsil ettik. Yönetim kurulunda bulunduğumuz iki bin yedi ve iki bin dokuz yılları arasındaki faaliyetlerimizi son şekliyle yeni sizlere ücret tarifesi çıkardık.
Başkanımızın okuduğu faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Evet.
Olağan Genel Kurulun, Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu'nun seçimlerinin liste şeklinde yapılmasını arz ve talep ederiz diye şu şekilde Divan Başkanlığı'na verilmek üzere bir listemiz var. Bunu Divan Başkanlığı'na, Sayın Başkanım, yirmi arkadaşımızla birlikte seçimlerin liste halinde yapılmasını arz ve talep ediyoruz.
Listemize sunuyorum. Oylatacağız, olay Evet.
Liste halinde seçime gidilmesini oylarınıza sunuyorum Sayın Arkadaşlar.
Tamam, bitti. Olay bir şey.
Tamam.
Verilen, verilen liste oy birliğiyle kabul edildi. Aşağı yukarı aynı işte. Şurada bir Bir, Önder Candoğan.